Merhabalar, ben İnci Candemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyenler için küçük bir özet. Prematüre bebek ailelerine danışmanlık ve eğitim desteği sağlamaktayım. Aynı zamanda bundan on üç yıl önce prematüre olarak, ileri derecede prematüre olarak yirmi dört haftalık dünyaya gelen Can'ın annesiyim. Bu videolarla sizlere yazmış olduğum üç kitaptaki bilgilerin özet bilgilerini ulaştırmaya çalışıyorum. Buna gayret ediyorum. Çünkü yoğun bakımda bebeği olan veya da yoğun bakım sonrası taburcu olan annelerin bazen kitaplardaki bilgileri okumaya zamanları olmayabiliyor veya okuyup unutabiliyorlar. Sizlerden gelen pek çok soru başlığı altında da sık sorulan soruları bu videolarda sizlerle paylaşmayı, aktarmayı hedefliyorum. Bugünkü videomuzun konusu hastane koşulları, yoğun bakımda neler oluyor? Özellikle son gelen bildirimde yoğun bakım ünitesi içinde neler oluyor, bebeklerimize takılan onca boru ne işe yarıyor gibi bir soru var karşımızda. Bununla birlikte de yoğun bakım koşulları, özellikle de şu anda bulunduğumuz pandemi dönemi nedeniyle ziyaretçi trafiğine oldukça sınırlandırılmış durumda. Bu da ailelerin kaygı düzeyini arttırıyor. Normal zamanlarda da ziyaretçi düzenlemesiyle ilgili çok farklı uygulamalar var. Bu da ailelerin kafalarını karıştırabiliyor. Bir başka soru da bulunduğu hastaneyle ilgili, acaba bebeğimizi farklı bir hastaneye mi göndermelerini sağlasak, nakletsek gibi bir soru gelebiliyor ailelerden. Dolayısıyla biraz bu konuları kapsayan bir video olsun istedim. Şimdi yoğun bakımdaki koşullar ve ortamdan biraz size söz edeyim. yüz otuz beş günü bulunduğum ülkenin koşulları gereği, çünkü ben tatildeyken, yurt dışındayken Can dünyaya geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. beş günlük bir seyahat sırasında çok erken, yirmi dört haftalıkken dünyaya geldi. Oradaki koşullar aile merkezli bakım, ki Türkiye'de de tıp otoriteleri ve tıp literatürü bunu kabul etmiş durumda. Yani aile merkezli bakımın ailenin yoğun bakıma dahil edilmesi uygulanabilme e, olanağı tanıyordu. Dolayısıyla ben de bundan yararlandım. E, videolarımı, kitaplarımı okuyan ailelerden genellikle şu soru geliyor: İnci Hanım, siz çok şanslıymışsınız, sürekli Can'ın yanındaydınız şeklinde. Evet, şanslıydım ama öte yandan da e, çok da şanslı olmadığım anlar da oldu. Çünkü orada bulunduğunuz süre içinde olumsuz giden şeyleri de çok görebiliyorsunuz. Her haliyle zorlu bir süreç. Yani yoğun bakımın içinde olsanız da olmasanız da. Ama öte yandan yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Aile ne kadar yoğun bakımda vakit geçiriyorsa, ne kadar doğru bir şekilde dahil ediliyorsa yoğun bakımdaki ortama, bebeğine, kaygıları azalıyor, daha çok fazla güven geliştiriyor, bebeğiyle bağ kuruyor, bebeği aileyi hissediyor. Dolayısıyla topyekün bunun faydası çok, gerçekten artısı çok fazla. Şimdi buradan hemen şuna geçiş yapacağım. Diyeceksiniz ki İnci Hanım, bizim ülkemizde neden ziyaret saatleri kısıtlı? Çünkü çok farklı koşullar var biliyorum. Çalışmış olduğum, destek vermiş olduğum aileler var ve Kimi haftada iki gün, kimi haftada üç gün, kimi haftada bir gün beş dakika, kimi de her gün on beş dakika, yarım saat bebeğini görebiliyor, içeriye girebiliyor. E, tabii bu farklılığın olması gerçekten üzücü bir şey. E, bunu kabul etmek gerekiyor. E, çünkü bunun bir tane doğrusu var, doğrusunu isterseniz. O da ailenin içeriye dahil edilmesi. Ancak e, ülkemizde hala pek çok şey gelişmeye devam ediyor ve bunların içinde artılara bakarak başlamak lazım. E, biliyorsunuz yoğun bakım çok tıbbi gereksinimlerin, tıbbi teknolojik gereksinimlerin yüksek olması gerektiği bir ortam ve çok şükür artık pek çok özel kamu, üniversite hastanesi bu ortamları sağlayabiliyor ki bu bebekler hayata tutundurulabiliyor. E, şuradan bakmak lazım. Bundan yirmi yıl önce küvez yoktu. Yeterince küvezimiz yoktu. Şimdi yoğun bakım ünitelerimiz var, küvezlerimiz var. Teknik olarak bütün teçhizat yerinde ve dolayısıyla bu bebekler hayata tutunduruluyor. Öncelikle bu kısım çok önemli. Yani bu bebekler yaşama tutundurulması çok önemli. Tabii ki bir sonraki aşamada aile bebeğine daha fazla dahil olmak istiyor, bebeğini daha çok görmek istiyor. Bu da işin çok doğal bir parçası ama önce binanın temeli gerekliyken temel oldukça sağlam. Bunu herkese söyleyebilirim. Burada ailenin oluştur-, oluşturamadığı şey güven. Yani göremediği bir şeyi, neler olup bitiyor içeride kapalı kapılar ardında, bebeğime iyi bakılıyor mu kısmı tabii çok soru işaretleriyle dolu. Amerika'da yine yapılan bir araştırma şunu gösteriyor. Bunu da burada yeri gelmişken paylaşmak istiyorum. Kitaplarımda da yer, yer verdim. Prematüre bebek ailelerinin hastane süreçleri üç evrede ele alınıyor. İlk evrede on beş yirmi gün aile şok içinde, prematüre bebek diye bir kavramdan haberdar değil, böyle bir şey mi var, yoğun bakım varmış, bebekler yaşatılıyormuş şeklinde. on beş yirmi günlük ya da bilemediniz üç haftalık akut dönem, şok dönemi atlatıldıktan sonra, çünkü o dönem boyunca hastaneye, hemşireye, hekime aile müteşekkir. Çünkü bebeğini yaşatabilen bir sistemin varlığıyla tanışmış oluyor. dört beş haftadan sonra kalpler yorulmaya başlıyor, yürekler yorulmaya başlıyor ve aileler bir şekilde iletişim kazaları yaşamaya başlıyorlar. Bunu ben Türkiye'de çok gözlemliyorum, çok yaygın. Hemşireyle bir iletişim kazası oluyor, özellikle de içeriye giriş sağlayabilen ailelerde. Çok da normal. Bunu hep seminerlerimde anlatıyorum ben. Anne başka türlü bakıyor, hemşire başka türlü bakıyor. O mesleki olarak bakmak zorunda, orada pek çok başka bebek var. Ve annenin annelik içgüdüsü zaten yüreği hani mangal yeri deyim yerindeyse kor alev ve bebeğiyle ilgili endişeleri var. Dolayısıyla annenin bir takım yerli yersiz bir takım sıkıntıları hemşirelerle olan iletişim kazalarına neden oluyor. Pek çok seminerde bu karşılıklı ilişkiyi aslında anlatmaya ve hemşirelerin de annelere empati sağlamasını özen gösteriyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum ama ailelerin şunu bilmesi gerekiyor. Bu tür iletişim kazalarının olması çok normal. Ne gibi diyebilirsiniz? Um, Bazen anneye hemşirenin söylediği bir söz annenin kalbini kırabiliyor. Ya da işte hekim daha önce anneye işte ismiyle hitap ederken bir takım gerginlikler sonrası İnci Hanım demesi anneyi üzebiliyor. Bunlar çok normal. Lütfen bunların geçici olduğunu bilin. Bunların çok detaylarına kitaplarımda yer verdim ama buna özetle iletişim kazaları diye adlandırmak mümkün. Çünkü annenin babanın binlerce sorusu var. Bitmeyen soruları var. Öte yandan hemşire ve hekimin de kafasında bir sürü soru işareti var. O bebeğin, diğer bebeğin tek bir bebek olmadığı için beyni, bağırsağı, yaşamsal faaliyetleri söz konusuyken bazen bizim yani ebeveynlerin sorduğu sorular çok da önem arz etmeyebiliyor onlar için. Bunu bilmek gerekiyor. Bu iletişim çok önemli. Üçlü bir saç ayağı bu. Hep onu vurgu yapıyorum zaten. Son kitabımda da bundan bahsettim. Sağlık çalışanı, bebek ve aile. Dolayısıyla üçümüzün de birbirimizi anlaması ve desteklemesi çok önemli. Bu bahsetmiş olduğum üç aşama, yani birinci aşamada aileye, hastaneye müteşekkir, gayet gidişattan memnunken ikinci aşamada iletişim kazaları başlıyor. Üçüncü evrede de eğer hastanedeki kalış süresi yetmiş, seksen, yüz gün ve üzeri ise ve bebekte bir takım komplikasyonlar, yönetilmesi zor operasyonlar, bir takım uzun vadeli olası krizler gözüküyorsa eşler, yani e, anne baba birbiriyle e, bir takım ihtilaflara düşebiliyor e, ve kılıçlar kuşanılabiliyor, birbirini anlamak zor olabiliyor. E, Orada da hep destek verdiğim ailelere söylediğim gibi bu süreç zor. Annenin elinde bir alev topu var ve o alev topunu kime pas edeceğini anne o anda şaşırıyor. Bazen eşi oluyor, bazen hemşire oluyor. E, sabırla, e, zamana yayarak bu sürecin geçeceğini lütfen anlayışla e, atlatmaya çalışalım. Bunun için de bu kitapları yazdım. Şimdi e, gelecek olursak tekrar bu e, ziyaret sürelerine. Kitaplarımda da yazdım. Özellikle son kitabımda bunu çok vurgu yapıyorum. Çünkü bunda gerçekten hemşire, hekim ve ailenin üçlü bu saç ayağının anlaş, birbirini anlaması için çok önemli bilgiler var içinde ve yaşanmış hikayeler var. E, ziyaretçi trafiği kısmına tekrar geri dönecek olursak, evet ben de çok üzülüyorum. Yani bazı aileler var, bu özel hastaneye ya da kamu hastanesi hiç fark etmiyor. Çalışmaya başlıyoruz. Bebeğini hiç görmemiş. Doğumdan sonra hiç görmediği bir bebeği için süt sağıyor, dua ediyor ve fotoğraf bile paylaşılmamış. Bunlar tabii çok zor. Gerçekten çok zor. Öte yandan da işte sık içeriye girebilen ailelerde bazen içeride gördükleri bir takım koşullarla ilgili serzenişler, şikayetler oluşabiliyor.
Her haliyle bütün taraflar için zor bir durum. Yani hiçbir hekim bir bebeğin yoğun bakımda kalmasını istemez. Hiçbir hemşire de bunu istemez. Hiçbir aile hiç istemez. Dolayısıyla öyle bakıldığında yoğun bakımı çok stresli bir ortam. Yani bu bebeklerde dediğimiz gibi arkanızı döndüğünüz zaman işler değişebiliyor. Bir anda nabzı düşebiliyor, bir anda e, solunum nöbetine girebiliyor. Can bunların hepsini yaşadı ve ben bunların hepsine şahit oldum o küvez günlerinde. O yüzden doktorların gerçekten sırat e, köprüsü üzerinde bir yaşamları var. Aynı şekilde hemşirelerin. Bütün bu stresi yönetirken bazen ailelerin o duygusal yükü onlara tabii ağır gelebiliyor. Benim yapmış olduğum meslek Amerika Birleşik Devletleri'nde hastanelerde ailelere sunulan bir meslek. Bu prematüre bebek ebeveyn danışmanları, eğitmenleri hastanede bulunuyor ve aileyle sağlık çalışanları arasındaki o denge problemini, o bit soru gelmeyen, sonu gelmeyen soruların cevaplarını çözmeye çalışıyor. E şimdi ziyaret saatlerini niye böyle diyeceksiniz? Bunu da hemen şöyle açıklayayım. Kitaplarımda da yer verdim. Her hastanenin farklı koşulları var. Kadroları eksik olabiliyor. Birim hemşireye düşen bebek sayısı çok olabiliyor. Fiziksel olarak aileyi içeride uzun süre tutacak bir genişlikte bir ortam olmayabiliyor. Tabii Covid dönemini hiç kastetmiyorum. Covid dönemi zaten ekstra bir dönem. Bunun yanı sıra bazen donanımlı hemşire sayısı, çünkü kıdemli hemşirelerimiz var, bir de daha az kıdemli hemşirelerimiz var. Ailenin içeride kaldığı süre boyunca aileyle de mutlaka birinin ilgilenmesi gerektiği için kıdemli bir hemşirenin aileye tahsis edilmesi lazım. Bazen bunda dediğim gibi kadrosal eksiklikler olabiliyor. Ee, bazen de daha önce yoğun bir şekilde içeriye dahil edilen ailelerle ilgili yaşanan bir sorun, ailenin bir şikayeti, işte hemşire hanım dışarıda da o terliği giriyordu, içeride de o terliği giriyor gibi annesel bakış açılarıyla oluşan şikayetler zaman içinde oradaki ünite sorumlusu olan hekim ya da hastanenin yönetimine aileler içeriye çok az süre içinde alınacak kararı aldırtabiliyor. Dediğim gibi burada çünkü farklı deneyimler, olumsuz deneyimler yaşanmış olabiliyor. E, tabii bu çok üzücü. Hani olumsuz bir deneyimin üzerine ailelere e, sınır çekmek, duvarlar örmek çok üzücü. Maalesef öyle. Ben elimden geldiğince ve bu farkındalık elimden geldiğince yayıldıkça ailelerin dahil edilmesi gerektiğini her zaman anlatıyorum. Bu videoda hani buna yer vermemin nedeni şu, ailelere şunu söylemek isterim. Siz, bu sizin hakkınız. Tatlı tatlı bu konuda ısrarlarda bulunabilirsiniz diye önermek istiyorum. Tabii kural varsa kural vardır ve o kuralları Çiğnemek mümkün değil. Ama bu sizin hakkınız. O yüzden bu konuyla ilgili daha fazla bilgi, dediğim gibi konu uzun, daha fazla da uzatmayayım. Ailelerin bebeklerine temas etmeleri, içeriye uygun koşullarda girmeleri gerekiyor. Bir küçük belki dipnot bununla ilgili. Ailenin bilinç düzeyi ve endişe düzeyi biraz daha dengelendiğinde bu karşılıklı güven ve de hekim ve hemşireye güven aile tarafından öncelikle sağlandığında bu kapılar belki biraz daha aralanabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten eğitim düzeyi farklı olan ailelerin içerideki farklı hareketleri onları da kontrol mekanizmalarını zorlayabiliyor. Hijyene önem vermek, işte eşyaların dışarıda bırakılması, içerideyken ailenin başka bir bebeğe bakmaması, başka bir bebekle ilgili soru sormaması, çünkü bunlar da yaşanıyor. Dolayısıyla sağlık çalışanlarının işlerine engel değil, orada yokmuş gibi bir görünmez insan modeliyle içeride varlığımızı sürdürmeye çalışırsak belki bu işleri daha kolay yönetebiliriz. Öte yandan dediğim gibi bebekler de iyileşme ve gelişme sürecinde annenin babanın varlığına çok ihtiyaç duyuyor. Yoğun bakım sürecinde. Bunu zaten kitaplarımda anlattım. Sabit dokunuşlar, kanguru bakımları, bunlar çok önemli. Anne kokusu mendili, annenin sesi. Bebek çünkü anneyi babayı hissediyor ve hissetmeye de ihtiyacı var. Yoğun bakımda neler oluyor? Bir kere anne karnında doğal olarak sağlanan ortamı bebeğin haftasına göre küvezin içinde sağlanmaya çalışılıyor. Nedir? Bebeğin solunumu en başta. Çünkü akciğerler anne karnında yirmi sekiz yirmi dokuzuncu haftada tamamlanmış oluyor. Eğer aksi giden bir beslenme sorunu yoksa anne karnında. Dolayısıyla eğer bebek bu haftadan önce solunum sıkıntısıyla dünyaya geldiyse birkaç tane solunum e, aşaması var. Bunlardan en ileri düzeyi olan Can'ın da tabi olduğu. Şimdi entü, şeyden e, korona döneminden dolayı da aslında tabire çok alıştık. Entübe olmak. Yani bebeğin akciğerleri kendi başına solunum yapmazken bebeğin ağzından akciğerlerine inen bir tüp vasıtasıyla ve bir dışarıda bir makine vasıtasıyla, respiratör dediğimiz bir makine vasıtasıyla bebeğin ciğerlerine solunum yapılması, makine solunumu yapıyor dolayısıyla. Aileler için bu ürkütücü olabiliyor ama bebek büyüdükçe bunu atlatıyor. Bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bunun bir ileriki dönemi, yani bebek biraz daha rahatladığında, biraz daha kapasitesi akciğerlerinin birazcık daha kendi fonksiyonlarını ele geçirdiğinde burundan nazal destekle oksijen veriliyor. Bu da daha atlatıldığında H U D dediğimiz bebeğin kafası etrafında biraz ürkütücü görünen bir şeffaf bir balon gibi bir kutucuk bulunuyor. Çember ya da diyeyim. Ondan serbest oksijen alıyor bebek ve böylece de kademe kademe oksijenle ilgili sorunlarını geride bırakması bekleniyor. Şimdi tıbbi konularla ilgili derya deniz olmakla birlikte zaten ben hekim olmadığım için bunlara aslında burada yer vermek yanlış bir yorum yapmak adına zor ama ben yine de böyle çok kaba kaba sınırlarını çizmek istiyorum çünkü çok soru geliyor.
E, solunum böyle. Solunumla ilgili yolunda gitmediği zaman farklı desteklerle tıbbi tedaviler uygulanabiliyor ama kabaca bu. Beslenme çok soruluyor annelerden. E, işte bebek anne sütü almıyorsa ne alıyor? E, serum dediğimiz e, yetişkinlerin ameliyat sonrası aldıkları serumla öncelikle besleniyorlar. Can da öyleydi. Damar yolundan, çünkü e, midesi o anda sütü tolere etmeye uygun olmayabiliyor. İlk on dört gün Can anne sütü olduğu halde serumla beslendi. Bazen anneleri bu da endişelendirebiliyor ama doğal bir süreci işin bu. E, bunun dışında bebeğe antibiyotik veriliyor. Bunun dışında bebeğin işte eğer varsa dolaşımı ile ilgili, nabzı ile ilgili tabii ki tıbbi destekler veriliyor. Ama işin özeti şu, tıbbi konulara odaklanmayalım. Çünkü bu kontrol edemeyeceğimiz bir alan. Benim danışanlarımın arasında hekim olanlar var. Siz yeni doğan yoğun bakım hekimi değilsiniz ve o bebeğin başında siz o müdahaleyi yapmıyorsanız bunları bilmek bir yerden sonra çok anlamlı değil. E, o yüzden siz anneliğe babalığa odaklanın. Benim eğitimlerimde hep e, vurgulamaya çalıştığım o. İnanın, bebeklerin gücüne inanın. Gerçekten toparlıyorlar. Ee, inanmaya ve iyi olmaya gayret edin. Ee, zorlayın kendinizi. Bu da kolay değil biliyorum. Ama yazmış olduğum üç kitap bunun için size yol gösterici. Ee, bunun dışında küvezin içinde bebeğin vücut ısısı dengelenebiliyor. Ee, bunun dışında onca kablo sorusunu açıklık getirmek adına e, bazen bebeğe kan değişimi gerekebiliyor. Bu yapılıyor. E, serum damar yolundan dediğim gibi serumla birlikte antibiyotik ya da farklı ilaçlar verilebiliyor. Bunun dışında kabaca yoğun bakımda neler oluyor kısmını böylece tıbbi olarak özetleyebilirim. Tabii derya deniz konular. Bebek bazen M R'a giriyor, ultrasona giriyor, beyinle ilgili bir takım şeyler oluyor. Ha, gelen sorulardan bir tanesi bebek nöbet geçirdiğinde, kanama, beyin kanaması geçirdiğinde neler oluyor? Bu da bebeğe göre çok değişen bir şey. Can da beyin kanaması geçirdi. Evreleri var bunun. Kaldı ki o kötü evreleri, yani ileri evrelerinde istatistiki bulgular bebek işte yürüyemez, yaşayamaz gibi sonuçları ortaya koysa da e, prematüre bebekler bunu e, yalancı çıkaracak, istatistikleri bozacak kadar güçlü. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani benim danışanlarım vardı. Evre üç, evre dört beyin kanaması oldukça ileri bir kanama. İnci Hanım çok yaramaz diye beni arıyorlardı. E, yani sağlıklı yaşamış ve yaramaz. Hani şikayetimiz bu. Dolayısıyla e, bu örneklere sizleri e, dahil etmek isterim. E, bunun dışında ne demiştim? Beyin kanaması, nöbet. E, şimdi beyin kapalı kutu, yani orada da dediğim gibi siz e, hekim bile olsanız doktorculuk oynamanın anlamı yok. E, beynin e, etkilendiği ve nasıl etkilendiğini, işte şantlı bebeklerimiz var, e, hidrosefalli bebeklerimiz var. Buna da ilgili çok soru geliyor. İşte beyinde e, üretilen bir sıvı nedeniyle, ödem nedeniyle e, bebeğe bir rezervuar ya da bir şant takılıyor aktarılsın diye o sıvı. E, Ve çok sağlıklarına kavuşan belli bir mücadele sonrası bebeklerimiz var bu şekilde yüzebilen.
Dolayısıyla konu derya deniz, hele hele tıbbi konulara hiç girmeyeyim çünkü çıkması mümkün değil. Ayrıca da hekim değilim. Ama eğer tıbbi konularla ilgili merak ettikleriniz varsa prematüre bebek bakımı sıfır üç yaş arası gelişim ve her şeyi kapsadığı gibi yoğun bakım döneminde, hastane döneminde hekimler tarafından bu, bu söz etmiş olduğumuz işte akciğer, beyin ve işte dediğim gibi kansızlık, enfeksiyon gibi soruların cevaplarını barındırıyor. Yani hekimler tarafından bunları okursanız daha, o hekimlerin yazdıklarını, cevaplarını okursanız daha doğru olacaktır. İşte gözle ilgili sıkıntı olabiliyor. R O P bildiğiniz gibi bu prematüre bebeklerde görülen yaygın konulardan birisi. Atladığım bir şey var mıdır ki mutlaka vardır ama işin özeti bu. Hastane koşulları ile ilgili dediğim gibi yani hastane, her hastane birbirinden farklı olduğu için ziyaret saatlerinde bu konuda farklılık maalesef arz ediyor. Umarım e, ileride bir gün bu, bu sorun da vardı, bunu da çözdük diyebiliriz. E, çünkü bu gerçekten çok önemli. E, belli standartlar dahilinde işte haftanın üç günü ise üç gün, beş günü ise beş gün, yarım saatse yarım saat, tüm Türkiye genelinde bunun uygulanabiliyor olması gerçekten arzu edilen bir şey. Ama e, henüz daha e, o homojen yapıya gelmedi hastanelerin yapıları. E, dediğim gibi kadro önemli, fiziki imkanlar önemli. Hastanenin e, işte kimi küvez kapasiteleri kırk, elli, altmış e, e, kapasiteli e, küvezlerimiz, hastanelerimiz var. Kimi yirmi, on beş ya da e, işte otuz yataklı, küvez yataklı bir yoğun bakım ünitesinde beş altı yatak varsa aile oraya mesela daha kolay alınabiliyor. E, biliyorsunuz yoğun bakımların içerisinde kendi içinde odacıklar var. İşte beş yataklı, altı yataklı, bazen yirmi yataklı. E bu da fiziksel bir imkan. Dolayısıyla bunların yönetilmesi. Her şeyden önemlisi aileyle ilgilenecek birinin olması lazım o dönemde. E, bir aileye tanınan hak öbür aileye tanınmazsa o da sıkıntı oluyor. Dolayısıyla taburculuğa yakın genellikle e, bebekle anne uyumlanması, işte emzirmeye çağrılması tercih edilebiliyor. E, dolayısıyla bu konular gerçekten uzun, derin mevzular. E, videonun da yirmi dakikasını geride bırakmışız. E, hastane koşulları ve yoğun bakımda kısacası neler oluyor'yu böylece özetlemiş olayım. Bakıyorum bu konuyla ilgili atladığım bir şey var mı? Aşağı yukarı her şeyi kapsamışım. E, bir başka videoda tekrar buluşmak üzere diyorum. E, videomla ilgili yorum, beğeni, e, beğeni düğmesine basarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Böylelikle e, gelebilecek yeni videolardan haberdar olursunuz. Herkese bugün de bu, bu arada Babalar Günü. Bütün babaları Babalar Günü'nü kutluyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.